Selam dostlar. Bugün bahar döneminin resmi olarak bizce ilk günü. Çünkü bugün okullar açıldı. Yani sadece bize açıldığına eminim.
Evet kimse gelmemiş.
Kimse yok.
Öyle durma gibi çıkıyor.
Kimse gelmemiş arkadaşlar. Bu kadarız maalesef.
Aynen.
Sınıflar da bayağı az.
Bu üçlü bu kadar.
Sınıflarda bayağı az kişi.
Ama olsun biz gelmeye devam edeceğiz. Çünkü yüz yüze eğitim her zaman online'dan daha iyi.
Evet.
Beni onayladılar. Öyle büyük evde vakit geçiriyor. <laughs>
Kulağımda şey var şu an.
büyük evde vakit geçiriyoruz ve ben bu sesle nasıl video çekeyim?
Başına halka alan.
Evet ya. Sizin okullarınız açıldı mı acaba?
Yorumlara belirtin.
Biz ya hiç konumuz yok maalesef arkadaşlar. Her şey
Evet.
ortada diyorum. Ruh haliniz nasıl?
Ben onun kurtarmasını bekliyorum durum.
Evet, ruh haliniz nasıl arkadaşlar? Gökyüzü olayları, olayları. Genel olarak nasılsınız acaba? Nisan'dayız. 6 Nisan tutulma var. Ay tutulma yok yalan söylüyorum.
Hmm.
Dolunay var. <laughs> Çok özür dilerim.
Ne olacak yani altısında?
Terazi burcunda dolunay var. Ee, işte karar verdiğimiz, bir şeylerde netleştiğimiz ve yüzleştiğimiz bir dolunay olacakmış. Tehlikeli bir dolunay.
Üç gün sonra.
Ve et, etkisi
Geliyor.
Bu video yayınlanmamış olacak.
Olsun.
boşuna olsun. Siz etkilerini gözlemlemiş olursunuz. Böyle bayağı yüzleşmeler falan olacakmış. Kararlar, istemediğimiz kararlar verilebilirmiş.
Yani ne yapmamız
Korktum şu an.
Tamamlanma yaşanacakmış.
gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor?
Valla terazi işte genel olarak adaleti böyle dengeyi geliyor ya.
Ne rüya falan durumları var mı?
Rüya çok görüyorsunuz büyük ihtimalle bu ara.
Allah.
Aynen öyle.
Ben görmüyorum.
Hatırlamıyorsun.
Rüya etkisi yaratıyor.
Ya hatırlamadığım rüyayı görsem ne yazacak ki? Ne işime yarıyor?
Mars da yengeçteydi. Kötü bir konum Mars yengeç yani. Çok iyi bir konum değil. Sorunlarla çözdüğümüz biçim yani Mars işte sorunlarla baş etmemizi belirtir. Çözdüğümüz biçim yengeç burcu kıvamında. Bir tık zorladı mesela bizi. Hepimiz mesela problem yaşadıysanız büyük ihtimalle ev içinde falan. Yani yengeç birazcık daha aileyi temsil ettiği için zorlanmış olabilirsiniz. Ama terazi burcundaki dolunayla bir şeyler oturacak yerine diye düşünüyoruz ve ümit ediyoruz.
Yani ne zaman oturacak yerine?
6 Nisan işte 4, 4 gün önceden ve 4 gün sonraya kadar yani toplam şöyle bir 8 günlük
Dan sonra mı?
Etkileri sürüyor.
etki yaratıyor.
10 Nisan'da net toplanıyoruz.
Evet. İyi şeyler olacak.
Bir dayanın.
Bahar geldi.
O esnada hava.
Her şey toparlanır. Olsun.
Dışarıda oturamıyoruz arkadaşlar.
Sabah güzeldi.
O kadar soğuk ki.
Nisan yağmuru çok güzel olur.
O kadar soğuk ki hava.
Cemreler düşüyor bu kadar.
Yağmur kalkmış hava durumundan.
Ne?
Yağmur gözükmüyor hava durumunda
Bugün
Evet.
bende.
gözükmüyor.
Biz yaptık bunu.
Evet. Gerçekten o manifest.
Dedik ya yağmur yağmur diye aynen.
Özür dileriz. Kuraklık bizim suçumuz.
Öyle kızlar.
Her şey laksa içmek için de.
Ruhsuzuz bir ya. Bak gene oldu bu.
Evet. Düşük hissediyorum.
Niye öyle oldu?
Beyza niye böyle olduk biz?
Resmen kanalımın kapanması için sebep arıyorum.
Sen dur ya video harici. Sen hissediyor musun böyle burcunda bir şeyler falan bu aralar?
Kapatayım mı?
Yok hayır.
Hı.
Böyle bir gerginlik falan var mı?
Hissetmiyorum hiç. Burcu ne bu arada? Koç. Bilmiyorum ya hiç hissetmiyorum. Şu an Koç'tayız değil mi?
Koç dönemindeyiz ya o yüzden aynen.
Bu arada ben de hissetmedim ki bir şey.
Kötüydün 2-3 gün önce genel böyle bir rahatsız hani dedin ya dedin ya kızlar ne yapıyorsun hani böyle bir ağırlık çökmüştü sana da.
Olaylardan mı?
Evet o gün hepimizde bir ağırlık vardı.
Foruma buluştuğumuzdan iki gün sonra falan.
Ha.
Bir gün sonra.
Düşünüyorum. Ama öyle çok çok kötü olmadım.
Sebepsiz oluyor zaten. Hani böyle bir eskiyi düşünme hali. <laughs> Hemen çabuk.
Arkadaşlar bölüyorum ama yani umarım abone olmuşsunuzdur. Bir de beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Orada da aktifim son zamanlarda. Teşekkür ederim. Devam edebiliriz.
Ne alaka? Ya da şey ya da şey dur. Pardon boşlar alabilir miyim? Ya da şey ya da şey dur.
Ya da şey ya da şey.
Pardon çakmağınızı kullanabilir miyim? Ne yapıyorsunuz? Özleştik mi?
Nereden biliyorsun bunları?
Bunu e, yok hayır.
Dolaptan.
Bu bana şey geldi. Bedava geldi. <laughs> Şöyle oldu. E, dün akşam kardeşimin çok yakın bir arkadaşı e, nın annesi bunu ona hediye almış.
Kameram parlıyor.
O da demiş ki iğrenç. Hemen Beyza'ya göndereyim demiş.
Tam Azralık.
Aynen Beyza eve getirdi yani kardeşim eve getirdi ve ben böyle yaptım. Teşekkür ederim. Yarın ne giyeceğimi bilmiyordum zaten. Çok iyi oldu dedim ve hemen bugün giydim. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ben iyiyim. Yeşil giyindim bugün. Berra Nur Yeşil burada mesela. Siz ne yapıyorsunuz? Ne haber Beyza?
Azan en sevdiğin renk yeşil bu arada.
O kadar en sevdiğim renk mor ki niye bunu iddia ediyor bilmiyorum.
Mor rengiyle alakalı konuşacaktım ben sana hatırlıyor musun? Mor rengini gördüm okudum falan demiştim.
Ah evet evet doğru.
Anlatacağım.
Evet doğru Berra anlat. Dinliyorum. Evet Berra.
Anlatacağım kapat. Normal şey. E İşte dibimden alırsan ben moru falan anlatamam.
Geniş.
Ne oldu pek bir keyfin yok.
Şey diyecektim.
Düşlediğin gibi olmadı mı?
Ee,
Yakıştı ama sana mor renk çok.
ay unuttum ben.
Hadi hazırız.
Kararlı bir renk işte.
Orada bir bacak gör.
Ayakkabınızı çok beğendim, çok beğendim, çok beğendim. Ayakkabınızı çok beğendim, çok çok. Devam et. Çok beğendim. Çok iyi. Ayakkabılardaki sesi hissetmek istiyorum. Daha sert. Aferin. Daha sıkılmış gibi bakma bana.
Gucci yüzü bu.
Gucci'de çıkmayacaksın.
Güleyim mi? Ne yapayım?
Gülme ama e, poker face.
H&M yüzü yap.
Tamam bu.
Başla. Carry my, carry my, carry my poker face.
Bu ışık şaka mı?
Güzel mi?
Çok iyi.
She's got me like nobody.
Çok iyi. Sadece çok yavaş. Bu da çok hızlı.
Aşkım müziğe göre ayarlarım onu. Müziğin vuruşuna göre gitmeyeceğiz mi?
Tamam. Git ben sana ritim tutacağım tamam mı?
Bu çok hızlı bu müzik.
Sana ne? Tamam sen volta atmaya başla ben bunu değiştireceğim. Bakalım ne kadar iyisin. <laughs> Hadi.
Arkadaşlar şimdi hepimiz çok farklı ve saçma bir şey alalım.
Çok güzel onun tadı biliyor musun?
Ben jelibon istiyorum.
Masa etkinlik.
Tamam ama herkes aldığı şeyi gösterecek.
Tamam ben arkaya geçeyim ben.
Sen al.
Abuk subuklardan alayım mı?
Kızlar duydunuz mu? Herkes bir şey alacak.
Ne dersin?
Saçma bir şey.
Al hayatım.
İster misin?
Zorunda mıyım? Evet.
Pizza kola.
Tamam, bunu aldım ben.
Türkiye ekonomisinde pizza kola yapabileceğimiz tek şey artık Bebeto'nun pizza kolası.
Zaten yeteri saçma.
Neye güldünüz?
Ben dedim ki herkes bir şey almak zorunda. Onlar da zorunda mıyım?
Bir şey.
Ben de Dilberay'ın şey var ya zorunda mıyım?
Ben gülmedim. Ya tabii zorunda değilsiniz ama <laughs> çok iyi yapıyorsunuz.
Acaba?
Zorunda mıyım?
Ya mümkünse hayır değilsiniz canım.
Zorunda mıyım?
Ucuz olsun kızlar.
Tüh ya ayakkabı alacaktım sağ tekini. Sağ mı?
A- asla.
Sol tekini. Sol tekini.
Sağ ayağımızı keseceğiz yakında.
Ben ama bunu aldım.
Öyle bir nefret.
Ketçap.
Yemekteyiz de gibi hissettim kendimi. Keşke koşsanız şu an market. <laughs> bir şey.
Aleyküm. Ay.
Selamun aleyküm.
Ee, merhaba, ale- aleyküm. Buyurun.
O kadar post atacağım ki.
Donuyorum.
Ayrı yerlere aç aç as.
As, as, asmayalım mı? Tamam bunu asıyorum. Tamam ben bunu asacağım. Niyet ettim, niyet eyledim. Allah rızası için.
Bugünkü orucunu bozmaya.
Su içtim.
Direkt bunu sökecek miyim?
Ben, benim burada bağlayacak üç falan şey.
Açık bir havadan.
Benimki bir yarım saat sürecek.
Söküyor muyum direkt?
Evet.
Ben benim ilk
Koparabilirsin de. Koparabilirsin de.
Bunu bağlayalım. Şunu tutsanıza.
Arkadaşlar Mart bitti biliyorsunuz. Artık Martinskalarımızı bir ağaç asıyoruz.
Az üşüyeceksin.
Bir şey olmaz. Bunu bağlamak için kollarımı kaldırmam gerekiyor. Gözüküyor mu?
Yok.
Katlar. Kızlar dileyin tekrar. Ay yerim Beyza ne kadar mutlu ve mutlu.
Tamam
Ay çok tatlı.
Koparıyorum. Koparmamı yakın çekim alalım.
Ay bak. İki tane. Ay hayır bir tanesi aşk bilekliğini de bağlamış.
Kaç düğüm atıyorsun?
Çözülmeyecek şekilde.
Sekiz.
Martin hakkında bize bilgi.
Ee, beyaz olan sağlığı, kırmızı olan da gücü temsil eder. Mart'a girdiğimiz zamanlarda takılır.
Bunu da asayım mı?
Kırlangıç veya leylek gördüğümüzde az ama dilek dediğin zaten bence estetik duruyor bileklik ya. Ya da bir leyleği bekle. Onlar leylek görmedi.
O da leylek beklesin.
Mart bittiği için asıyor. Ben de leylek ya da kırlangıç görene kadar bekleyeceğim. İstersen Mayıs olsun.
Yani Temmuz senin.
Çıkartmıyorum. Geçen sene bayağı geç çıkarttık.
Evet.
Mayıs falan.
Ben de görmeyi bekliyorum.
Aynen.
Pek bir fikrim yok yani.
En azından güneşli havada çıkartalım falan diyor.
Ben gümüş bilekliğimle uymadığı için çıkarttım.
Çok kırıcısın. Balkan olmayı hak etmiyorsun. Balkanlı.
Ben leylek arıyorum. Bulamadım.
Görmek de zor. Kadıköy ya da işte böyle sahil kenarlarında denk geliyor. Ben kırlangıç gördüm geçen sene mesela. Kırlangıç görünce çıkarttım. Yani Onları tanımak da zor.
Uçuyor muydu?
Uçuyordu.
Gezdin yani tüm sene.
İyiydim bence. <laughs> Ama çok gezmedim de. İyiydim yani.
Ee, merhaba, ay- aleyküm.